Ben ne? Lan içinde bir insan var sanki ha.
Ya teyzeciğim çekilsene ya. Allah Allah, içimden geçiyorsun ya.
Lan sanki süpürge çekerim sana. Her şey süpürge çekerim, seni de çekerim. Ha, konuşma.
Yes. Scary Teacher baş belası bir kadınsın sen ya.
Gel bakayım.
Ben kaçıyorum senden.
Kaçma, gel buraya bakayım. Burası kimin evi? Anam bu ne böyle, her şey birbirine karışmıyor.
Ya ablacığım şurada 2 dakika bir şey içiyoruz ya. Ya ne çekiyorsun her şeyimi ya?
<laughs> Gelin bakayım. Neredesin? Huggy Wuggy. Şşt. Burada Huggy Wuggy bebek varmış. Ona bakmaya geldim ben.
Ablacığım Huggy Wuggy bebek saklanıyor şu anda.
Aa, zıp zıp var burada. Nasıl biliyorsunuz bunu? Ha? Bakayım. Ay lan bilemedim ya. Bakayım şuraya da şöyle. Ha ha. Dur. Hayatımda ilk defa bineceğim şimdi şuraya. Ha. Anam! Lan ne oluyor? Tövbe estağfurullah, Allah'ım sen yardım et. Anam! Düşüyorum düşüyorum. Ulan lan duramıyorum. Bu ne biçim bir şey bu? Yardım etsenize. Şşt! İçeridekiler duymuyorsunuz mu beni?
Arkadaşlar Scary Teacher bakın hareketlerine bakın. Oha!
Anam! Oha diyeceğim. Tutun tutun, elimden tutun. Gelsenize aman. Bir nasıl içiyorlar?
Anam birazdan kafası kırılacak.
Allah Allah, bütün vücudum ayrıldı birbirinden vallahi billahi. Anam şurada ne var? Ay havuz var bu evde ha. İşte Huggy Wuggy burada mısın? Şurada mavi bir şeyler var. Huggy Wuggy mi burada? Bakayım. Aa, araba. Çok severim. Kimin bu araba? Kullanıyorum ha. Ha? Lan çok küçük bu araba ya. Lan duvardan bile gidiyor ha. Çok eğlenceliymiş bu ev. He. Artık ben burada mı yaşasam ne yapsam ha? Öğrenciler buraya gelir. Şşt, içeridekiler. İçeridekiler size sesleniyorum. Bir bakın.
Ablacığım arabayla içeri girilmez.
Lan bu baksana oyuncak araba gibi aynı. He? Kim seslendi bana? Kim seslendi? Ortaya çıksın bakayım.
Abla içeride bebekler var diyorum sana, anlamıyor musun? İçeride bebekler var, ezeceksin onları.
Anam bebek var burada. Çekil önümden. Ay, arabaya oturdu. Bu benim arabam artık.
Bak.
Sizin değil.
Bak ne diyorum ben sana deminden beri. Bak bu benim işte.
Lan.
Ya tepeme çıkmasana arkadaşım.
Lan donla dolaşıyorsun. Giysene üstüne ortalıkta.
Ya bak suyu açtı birisi, sular altında kaldık.
Tövbe tövbe.
Scary Teacher.
Kim suyu açtı lan? Evi su basıyor.
Kim olacak?
Anam.
Huggy Wuggy yaptı tabii ki, onu bulman lazım.
Niye ben de onu aramaya geldim işte ya. Şuraya gözlerini portlamışsın ha.
He gözleri pörtlek de birazdan sular altında kalınca göreceksin gözleri pörtleği.
Ya ben ne kalacağım ya? Bu ev kalacak. Benim evim değil ki burası. Şşş, sana diyorum tabletin elinde mi tutuyorsun ha?
He tabletim ıslanmasın çok önemli. <coughs>
Lan?
Her taraf su oldu, kim yaptı bunu?
Lan hastalandın mı sen, ne oldu? Yeşil olmuş lan bu adam. Hulk mu olmuş? Ana buraya da su geldi. Vallahi evi su bastı. Şşş. Huggy Wuggy. Gel bakayım. Gel bakayım nasıl çağrılıyor bu? Bilmiyorum ki ya. Vallahi buraya beni gönderdiler. Huggy Wuggy.
Ablacım şu yedim içtim var ya, zehirlendim galiba.
Al sana. Bak muz atınca ha.
Aa!
Kendine geldin değil mi? Allah çok kızdım ya. Şşş. Sana diyorum bak.
Ya bizim peşimizi bırak, sen de baş belası bir kadınsın kardeşim ya.
Al şu süpürge makinesini, evi temizle. Su bastı evi.
Ya sen bir bırak. İnşallah Huggy Wuggy.
Anam havuzda mısın? Şşş, Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy gelir de inşallah senin hakkından gelir.
Lan buz gibiymiş havuzda ha.
Aha koltuk. Lan! Ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan amanın! Dönüyor bu koltuk.
Arkadaşlar Scary Teacher'a bakın. Ulan pişmiş tavuğun başına gelmedi onun başına gelenler.
Lan Luna Park'ta bile ben bir şeylere binemem, bu ne böyle?
Ulan ne komik bir kadın ya. Ulan korkunç ama komik ya.
Lan yapıştım koltuğa ha. İyi, iyi, iyi. Heh, çıkayım şuradan yeter be ya. Dalga geçiyorlar benimle resmen ha. Dalga geçirecek kadın mıyım ben? Bana bakın lan. Heh. Şuradan simidi alayım ha. Yüzme bilmediğimi kimse anlamasın. Şuraya bak. Lan bu küçücük simit bu ne ya? Şş bebek. Aa! Belime girdi. Ha iyi iyi yüzebilirim artık.
Scary Teacher. Buradayım ben, evin içindeyim. Huggy Wuggy bebek istemiyor muydun?
Dur bir dur yüzeceğim, geliyorum geliyorum.
Gel gel. Burada bekliyorum seni, gel.
Bakın yüzme şampiyonu var karşınızda ama bu simidi çıkartamıyorum. Aa, yere düştü lan, kafası düştü çaktım. Aa, boşa yüzmeyi ya. Kalk kalk kalk. Simit çıkmıyor. Hı.
Gel gel, ben çıkartırım, gel gel. Dost doğru sesime doğru gel, içeri doğru dur orası. Lan kafa gözü dağıttın ya.
Lan düştüm ya.
Kafayı gözü dağıttın.
Anam!
<laughs>
Bu nasıl bir ev? Nasıl bir oyun bu?
Gel buraya gel.
Oyuna geldik oyuna.
İşte buradayım. Bak abicim.
Aha gel bakayım gel.
Bak abicim, bak nasıl dans ediyorum. Ya bıraksana beni ya. Abicim sen bırak ya. Ya bırakın beni arkadaşlar, beni niye bırak tutuyorsunuz kucağınıza ya?
Lan ne abisi, donlu bebek o.
Scary Teacher. Ne yapıyorsun sen beni?
Terbiyesiz donuyla dolaşıyor. Gel bakayım buraya, seni arıyordum. Sen buradaymışsın. He?
Sen beni niye arıyorsun? Bırak beni ya. Bıraksana beni.
Yaramazlık yapıyormuşsun.
Vururum kafana.
Lan, lan hayır hayır tut tut tut.
Vallahi tekme yersin. Al bakayım.
Anam! Bana bak bana.
Ya ben öyle kucağına tutarsam öyle
He aferin, bir işe yaradı, simidi çıkarttın.
kafana basar geçerim. Ben dışarıdayım, hadi oynayalım.
Al, al muz ye, al muz ye. Portakal ye.
Ya ben muzu falan sevmem, istemiyorum ya, bir gel ya.
Gel muz yedireceğim sana, gel buraya bakayım.
İstemiyorum, istemiyorum, hala istemiyorum. Vallahi. Ya istemiyorum dedim sana ya.
Al lan al, yiyeceksin bunu, yiyeceksin dedim sana.
Bak bana zorla bir şey yedirme, bak bak kafamı bozma.
Aç şu kapıyı.
Kendin açacaksın, ben ne açıyormuşum ya.
Lan kilitlenmiş bu kapı. Sana da donlu bebek, içeri gir bebek, kapıyı aç.
Ha, dışarıda kaldı. Arkadaşlar Scary Teacher'a kapıyı açar mısınız? Ben açayım o zaman.
Heh aferin.
Ha. Sen ortalığı dağıtmışsın öyle diyorlar Scary Teacher.
Al bak domates var yerde, al ye.
Ya ben bir şey yemek istemiyorum. Ben bir şey...
Yiyeceksin.
Bak seni var ya doğduğunda pişman ederim Scary Teacher. Bak.
Sen nereye gidiyorsun? Bir üstüne kıyafet giy be.
Ablacım bana karışma bak. Ben doğum günü hediyemi aldım gidiyorum ben.
Lan kafana şapkayı takmışsın, ne doğum günü? Yılbaşı bile gelmemiş.
Ya Scary Teacher bir gelir misin dışarıya?
Lan kolun uzuyor senin.
Ben kolum uzuyor da kolum yapıştırıyor. Gel arabaya binelim gel.
Lan büyüsene sen.
Gel. Ya bu köpek nerede ya? Köpeğin üstüne de biniyorduk biz ya.
Lan kolunu çeksene.
Anam vallahi.
Kopacak şimdi.
Lan kolum kaldı vallahi kaldı. Anam sen takıldın sen ona.
Lan ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin?
Kafayı yemedim de. Eğlenmeye gidiyorum ben şimdi. Arabaya gidiyorum. Arabaya bineceğim şimdi.
<coughs> Bana bak.
He. Ben şimdi arabaya bineyim, tamam mı? Sen burada bana şey yap.
O araba benim, binemezsin.
Nasıl senin ya?
Benim.
Nasıl senin ya?
Allah benim oldu, ben aldım onu.
Bak şimdi nasıl kullanıyorum sen. Araba hayatında artık araba kullanan birini gördün mü? Gel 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 bak bak şimdi hop. Bak buradan havuza dalacağız.
Ben tutacağım şimdi seni, bak ha ben bindim gördün mü?
Ya bıraksana arabamı ya.
<laughs> Çok komik ya bu araba. Benim artık bu, benim.
Ayı gibi insansın, ne biniyorsun arabama ya?
Lan havuza bile düştük araba.
Oh.
Allah senin, koltukta burada kalmış ha.
Ya şu arabayı çıkar bak. Bozulacak araba.
Şş, bu koltuğa sakın binme ha, başın döner çok fena.
Ben biliyorum onu zaten bu.
Lan ne hallere düşürdünüz, ben Scary Teacher'ım ya.
Evet gerçekten Scary Teacher korkunç bir karakterde nerelere düştü ya, şuraya bakın ya.
Vallahi ya, rezil oldum insanlara ya, kimse beni görmesin ha.
Allah. Vallahi senin videonu herkese paylaşacağım. Herkese söyleyeceğim ya. Scary Teacher ne hale düştü?
Yok yok düşmedim, bir şeye düşmedim ya, yok yok indim bak, arabadan indim.
Düştün düştün. Hadi bakalım.
Bak bak havai fişekler de patlıyor, bak hiçbir şey yok, beni kutluyor herkes.
Sanki görmedik. Evet arkadaşlar. Adam demin de gördünüz değil mi? Scary Teacher beni arayıp arayıp duruyordu. Lan ne hallere düştü ya. Bir saygımız vardı, bir korkuyorduk ondan var ya. Evet. Şimdi şuna bir binelim mi? Evet arkadaşlar. Şimdi atlı karınca bu ne ya? Bunun adı neydi ya? Oo, bu at sesi de çıkarıyor ha. Bayağı da eğlenceliymiş. Aa, şu arkada ne var acaba? Scary Teacher beni arıyordu, ben de şimdi onu arayacağım. Alo, neredesin? Korkunç teyze neredesin? Yok. Gitmiş tabi. Onu rezil edeceğim arkadaşlar. Videosunu her yerde paylaşacağım. Siz de her yerde paylaşın arkadaşlar videosunu. Evet, Scary Teacher bir daha insan içine çıkamasın ya. Onu rezil edeceğiz. Lan buradan bir çıkamadım ben ya. Ha şuna bineyim be. Heh. Ulan kafa üstü gittim ya. Kimse var mı? Kankalar. Bebek arkadaşlar. Anam takıldım kaldım buraya. Şuraya geçemiyorum ya. Hii, anam burada birisinin bezi var ya. Leş gibi kokuyor. Aa bu kim lan? Oha.
Hey, fena aç adam.
Ağaç adam mı?
Gel, gel gel sana koklu bir şey yapacağım, gel.
Aha. Babalardan birisi ağaç olmuş. Lan bırak beni.
Şuraya gir.
Şimdi ben sana gösteririm köklü bir şeyi. Evet burada babalar değişik değişik triplere giriyorlar. Ama ben Scary Teacher'ı göremiyorum. Kaçmış o. Evet arkadaşlar Scary Teacher tabanlara yağladı kaçtı.
Gel buraya evlat, istersen meyve ağacı ol.
Lan ben bu kapıları niye açamıyorum ya? Meyve ağacı mı? Vallahi ben meyve çok sevmem ama olsun olur. Diğer bebekler nerede ya? Tek kaldım burada. Ulan ben tek hepiniz. Siz hepiniz ben tek. Gelin bakayım.
Lan dalım sıkıştı buraya, çıkamıyorum.
He. Aha. Abi var burada. Amca, dayı. Müdür. Müdür ne yapıyorsun burada? Anam burası şey dolu ya.
Oturayım.
Burası yetişkin amca dolu.
Dikilik dikilik.
He. Anam bunun elinde bomba var. Lan.
Sigara teacher'ı mi arıyorsun?
He. Abi Scary Teacher nerede ya?
Çok yorulmuş, yukarıda yatıyor uyuyor.
Vallahi mi diyorsun? Onu patlatacağız mı?
Arabayı mahvetmiş. Suya düşürmüş.
Evet ya, şu arabayı mahvetti ya. Güzelim araba. Bak böyle kullanılır.
Kurutma makinesiyle kuruttum arabayı.
Vallahi helal olsun sana ya. Anam. Şşş. Birader beni bırakır mısın? Vallahi vururum suratına.
Bırakamam. Burada ağaç alacağız şimdi.
Heh kurtuldum. Şimdi şuraya bir çıkayım ya. Ha deminden Scary Teacher bunu yapıyordu değil mi ya? Nasıl yapıyordu ya, ben niye çıkamadım? Lan benim boyum yetmiyormuş ya. Heh. Hop. Hey. Abicim bir çekil ya. Beni izlemeyin ya. Beni izlemeyin. Oho çok eğlenceliymiş lan bu.
Lan düşersen tutarım seni, daha ne istiyorsun?
Abicim sen bir uzaklaşır mısın ya? Lan bıraksana beni.
Tuttum seni bak, düşmedin.
Lan eğlencemi biliyorsun. Bana bak. Sen Huggy Wuggy'yi tanımıyorsun ha. Bak seni benim oyuncak fabrikasına götürürüm var ya. Orada icabına bakarlar senin. Bırak beni. Bırak peşime.
<laughs> Korkma gel buraya.
Korkmak ne demek ya? Ben şu çalıların arkasına arkadaşlar. Ya Scary Teacher sen daha iyiydin ya. Gelir misin gözünü seveyim ya. Aha orada gördüm galiba. Aha orada. Aa gözlerim yanlış görmüyorsa Scary Teacher orada.
Scary Teacher orada mısın? Vallahi orada gördüm. Lan bunlar engelliyor beni. Scary Teacher kurtar beni.
Ha?
Bak çimleri biçiyor bir de.
Çimleri biçiyorum, yoruldum artık. Ben eski eski benim.
Ya bırak.
Eski ben, eski benim.
Scary Teacher beni buradan kurtarır mısın ya?
Kurtaramam. Demin seni çağırıyordum, gelmedin. Rezil ettin beni, rezil.
Ya bak bunlar beni buradan uzaklaştırıyor. Allah.
Yanına gidemeyeceksin Scary Teacher'ın. Ha, çimenden az da kaybolacaksın. Seni de biçecek.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar. Şu kenardan kenardan köşeden gitmem lazım. Evet. Bu enteresan maceranın sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Evet. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Vay. Hoşçakalın.